Zaman Türk Edebiyatı'nın hak ettiği değeri bulamadığını düşünüyorum. Sonuna kadar da bu fikrimin arkasındayım. Belli bir süreden beri Türk yazarlarımıza öncelik verip yazarlarımızı tanımaya, onların yazdıklarını okumaya özen gösteriyorum. Bu özen sayesinde yazarlar ve çok güzel kitaplar tanıdım. Bunlardan birisi Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri Güntekin'i Çalıkuşu ve Yaprak Dökümü'nden tanıyoruz aslında. Bu diziler, filmler olmasaydı onu ne kadar tanırdık bilemiyorum. İlk Reşat Nuri Güntekin'in Akşam Güneşi kitabını okumuştum. Ve dört yüz sayfa falan bir kitaptı ve bir, bir buçuk günde bitirmiştim kitabı. Çok hoşuma gitti ve diğer kitaplarını da almaya başladım. Sonrasında Bir Kadın Düşmanı kitabını okudum. Onu da beğendim. Ve sonrasında üçüncü olarak Kızılcık Dalları kitabını aldım. Bu kitabı Umberto Eco'dan sonra okumak istedim çünkü gerçekten beynimin çok yorulduğunu hissetmiştim. Bazı kitaplar benim için dinlenme kitabı olarak geçiyor. Zor kitaplardan sonra böyle dinlendirici, sakin, daha rahat bir dil okumayı tercih ediyorum. Kitap gerçekten beni tahmin ettiğim gibi dinlendirdi, beynimi rahatlattı. Hiç yormadı, çok kolaydı okuması. Kısaca Reşat Nuri Güntekin'den biraz bahsetmek istiyorum. Hep beraber onu kısaca tanıyalım. bin sekiz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz elli altı yılları arasında yaşamış Cumhuriyet dönemi edebiyatçılarımızdan. En bilinen eseri Yaprak Dökümü ve Çalıkuşu kitabı. Reşat Nuri'nin aslında bir edebiyatçı olmasının en büyük etkeni çocukluğunda babasının çok büyük bir kütüphaneye sahip olması. Bu kütüphaneye girip defterlerin, kitapların içinde olmaktan keyif almaya başlamasını keşfetmesiyle başlıyor her şey. Böylelikle yazmaya ve edebiyata olan ilk adımlarını atmış oluyor. Ve liseden sonra yüksek öğrenimini de edebiyat üstüne yapıyor ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Fransızca ve Türkçe öğretmenliği yapıyor. Şöyle belirtmiş, eserlerinde Halit Ziya Uşaklıgil'i örnek almış ve ben Halit Ziya Uşaklıgil'i hiç okumadım. Evet, onu da okumam lazım. dokuz yüz otuz bir yılında müfettiş oluyor. Müfettişlik görevi sayesinde Anadolu'yu karış karış gezme, Anadolu'da zaman geçirme ve Anadolu'nun insanlarını tanıma fırsatı buluyor. Ülkenin gerçeklerini yakından görmüş oluyor. Sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda Çanakkale milletvekili oluyor. bin dokuz yüz kırk yedide Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara'da yayınladığı Memleket gazetesini çıkarıyor. bin dokuz yüz ellide de UNESCO yani Birleşmiş Milletler Bilim, Eğitim ve Kültür Örgütü'nün Türkiye temsilciliğini yapıyor. Bu görevle birlikte Paris'e gidiyor. Paris'te dört yıl kültür ateşeliği yapıyor. Yaşından dolayı artık görevi bırakıp Türkiye'ye geri dönüyor. dokuz yüz elli altı yılında akciğer kanserinden vefat ediyor. Eserlerini okuduğunuz zaman Anadolu insanını çok iyi tanıdığını anlayacaksınız. Larından Çalıkuşu, Yaprak Dökümü, Duvaksız Gelin, Dudaktan Kalbe eserleri filme çevrilmiş. Yaşamı boyunca on beşten fazla tiyatro oyunu, sekiz hikaye, yirmi beşten fazla roman yazmış. Romanlarında bazen realizm, bazen de romantizm akımlarından etkilenmiş. Ve romantizm akımlarından etkilendiği kitaplarının ikisini de okudum bence. Yazın dili olarak naturalizm yani sade ve samimi bir dil kullandığı için de okuması çok kolay ve çok keyifli. Kitabın konusuna gelince bir konağa yokluk nedeniyle ailesi tarafından evlatlık verilen Gülsüm ve Gülsüm'ün çevresindeki gelişen olayları anlatıyor. Evin hanımı Gülsüm'ü evlatlık alırken onu evlatlarımdan ayırmayacağım diye Gülsüm'ün amcasına söz veriyor. Fakat Gülsüm neredeyse bir hizmetçi gibi çalışıyor konakta. Ne yapsa bir şekilde oradaki insanlara yaranamıyor. Hırsızlık oluyor, Gülsüm suçlanıyor. Bir şey oluyor, Gülsüm dayak yiyor. Çocuklar suçu Gülsüm'ün üstüne atıyor, Gülsüm dayak yiyor. Sürekli ezilen, aslında orada aradığı yeri bulamamış bir Gülsüm hikayesi var. Gülsüm'e üzülüyorsunuz ama Gülsüm bir yandan da çok rahat hırsızlık yapan, yalan söyleyen, insanları birbirine kışkırtan, bazen kötü niyetli gerçekten ve sizi kızdıracak şeyler yapabiliyor kitapta. Kitabın derinine indiğiniz zaman Gülsüm'ün neden böyle bir kız çocuğu olduğunu da anlıyorsunuz. Kitapta zengin, fakir, köylü, şehirli, efendi, hizmetçi ayrımları çok net bir şekilde yapılıyor. Fakatı var kitabın. Kitabın sonunu daha iyi beklerdim. Diğer kitaplarına göre açıkçası biraz zayıf buldum. Çünkü kitabın konusu aynı akışta ve sakinlikte devam ediyor. Çat diye son sayfada kitap neticeleniyor ve bazı şeyler açıkta kalıyor. Yani aslında öğrenilmesi gereken bazı şeyler var, ortada kalan konular var. Onlar neticeye ulaşmıyor ve kitap öylece bitiyor. Baharatları ve tuzu olmayan bir yemek yemiş hissine kapıldım. Böyle bir eksiklik oldu yani kitapta. Yani o zaman şunu diyeceğiz. Reşat Nuri okumaya başlarsanız o zaman bu romanından değil, Akşam Güneşi'nden başlayabilirsiniz mesela. Çok güzeldi. Bana bir günde dört yüz sayfa okutan bir kitaptı. Kitabı da tabii ki değerli. Okuyun ama yazarı bu kitapla tanımayın. Çünkü bir kitabını okuyup bazen bir daha o yazarı okumayabiliyorsunuz, sevmeyebiliyorsunuz. O yüzden onu daha çok sevebileceğiniz bir kitap okumanızı tavsiye ettiğim için böyle söylüyorum. Yazım diline gelince bahsettiğim gibi işte naturalizm akımını kullandığı için okuması çok kolay, çok rahat anlaşılıyor. Herkes okuyabilir, kitabı herkes anlayabilir, kitap hediye de verilebilir. Reşat Nuri Güntekin yeni kitap okumaya başlayanlar için uygun bir yazar. Nuri Güntekin'i hepimiz tanımalı ve bence en az üç kitabını okumuş olmalıyız. Hoşçakalın, görüşmek üzere.